Merhaba arkadaşlar, şu anda Limni Gölü'ne doğru devam ediyorum. Yolumu uzattım tabii ki de. Bakalım nasıl bir göl karşımıza çıkacak. Çok merak ediyoruz. Geldiğimize değdi mi? Sonra tekrar bu gölü tekrar bu yolu geri döneceğiz. Evet, buz gibi sular. Tırıl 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 akıyor. Böyle ağaçtan su yolu yapmışlar. Ve şak göle düşüyor. Tak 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 tak. Alın size dilek ağacı. Bir de üzerine dilek ağacı değil yazmışlar. Manzara çok güzel ya. Çok dehşet manzara var ya. Süper manzaraymış ya. Harikaymış ya. <laughs> Arkadaşlar aramızda kalsın da buraya gelmenize hiç gerek yok. Evet, merhaba arkadaşlar. İşte burası Limni Gölü. Ama maalesef suyu bulanık. Evet. İşte dilek ağacı. Bir de üzerine dilek ağacı değil yazmışlar. Bir şeyler bağlamışlar oraya. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Limni Gölü'nden çıktım. Gölün yolu arkadaşlar, yol uzun. Gitmeye değiyor mu bana sorarsanız yani açık konuşacağım. Eğer orada bir şeyler yemeyi düşünüyorsanız gidin. Ama göl için gidecekseniz gerek yok. Ha, kenarlarında çok güzel oturup yemek yiyeceğiniz çok güzel yerler var. Zaten onu videoda görmüşsünüzdür. Ortam serin, güzel. Sıcak yaz aylarında durulup yemek yenecek, bir şeyler içilecek bir mekan olarak görülebilir veya düşünülebilir. Onun dışında ekstradan gölü görmek için çıkmanıza bence gerek yok yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, hala Limni Gölü'nün yollarındayız. Yol bayağı uzun bu yol. Tepeler dehşet.